Belçika'da bulunan dünyanın en derin havuzlarından biri olan Nemo 33 adındaki bu havuza gittin ve oksijen tüpüyle dalış yaptın. Fakat bir süre sonra oksijenin azaldı ve sudan çıkmaya karar verdin. Ancak bir anda havuzun çıkış kapısı kapandı. Oksijen tüpündeki hava da yavaş yavaş bitiyor ve artık dayanma gücün neredeyse yok. Tam bu anda karşında 3 tane kapı belirdi. Belki bu kapılardan biri hayatını kurtarabilir. İlk kapının ardında timsahlar, ikinci kapının ardında zehirli bir gaz ve son kapının ardında da aç ve vahşi bir aslan bulunmakta. Peki sen hayatta kalmak için bu 3 kapıdan hangisini seçersin? İkinci kapı, yani ardında zehirli gazın olduğu kapıyı seçmelisin. Çünkü oksijen masken olduğu için zehirli gazı soluyamaz ve kurtulursun. Çok büyük ve lüks bir partide birkaç dakikalığına elektrikler kesilmiş ve tekrardan geldiğinde ise Ender Hanım pırlanta kolyesinin kaybolduğunu fark etmiş. Hemen güvenlik görevlilerine haber vermiş ve onlar da olağan şüpheli olarak belirledikleri 4 kişinin ifadelerini almaya başlamışlar. İlk şüpheli, telefonda Vali Bey'le konuşuyordum. İsterseniz ona da sorabilirsiniz demiştir. İkinci şüpheli, Ender Hanım'la dans ediyordum ama kolyesini ben çalmadım demiştir. Üçüncü şüpheli, vantilatörün önünde serinliyordum diye ifadesini vermiştir. Peki ama sizce Ender Hanım'ın pahalı pırlanta kolyesini çalan hangisi? Ender Hanım'ın kolyesini çalan üçüncü şüpheli, yani vantilatörün önünde serinlediğini söyleyen kişidir. Çünkü elektriklerin kesik olduğunu söylemiştik. Elektrikler kesikken vantilatör sizce nasıl çalışır? Elif akşamüstü ormana gezintiye çıkmış ama maalesef ki yolunu kaybetmiş. Elif'in bir süre sonra peşine kurt adamlar takılmış. Neyse ki küçük kızın karşısına terk edilmiş bir ev çıkmış ve hemen oraya girip saklanmış. Elif şanslı kız çünkü kurt adamlar evin içerisine giremiyorlar fakat dışarıda onun çıkmasını bekliyorlar. Evin içerisinde ise Elif'i özgürlüğüne kavuşturacak olan 3 tane kapı bulunmakta. Fakat kapıların ardında birbirinden ölümcül tehlikeler bulunuyor. İlk kapının ardında sıcaklığı 1000 dereceyi bulan hiç sönmeyen bir alev var. İkinci kapının ardında içeriye giren herkesi ezecek duvarlar bulunuyorken son kapının ardındaysa içeri giren herkesi anında öldürecek toksik bir gaz bulunmakta. Peki Elif nasıl hayatta kalacaktır?
Elif 3 kapının hiçbirini seçmemeli. Sadece pencereden havanın aydınlanmasını beklemeli. Çünkü kurt adamlar hava aydınlanınca insana dönüşüyorlar ve insana dönüştükten sonra kimseye zarar vermiyorlar. Yine gözlerinizi test edeceğiniz bir soru karşınızda. Resimde 10 tane anahtar deliği ve bir tane anahtar bulunmakta. Bu tek anahtar 10 delikten sadece birini açabilir. Ama hangisi? Sizden anahtarın ait olduğu deliği bulmanızı istiyoruz. Anahtarın ait olduğu delik 7 numaralı deliktir. Yine gözlerinizi test edebileceğiniz bir soruyla karşınızdayız. Bu buğulu resim içerisinde hangi hayvanları görüyorsunuz? Resim içerisindeki gizlenmiş hayvanları sizler için kırmızıyla gösterdik. Peki siz bu hayvanların haricinde başka bir hayvan görmüş müydünüz? Bu gördüğünüz buğdayların arasında bir hayvan gizlenmiş ve biz sizden bu gizlenmiş hayvanı bulmanızı istiyoruz. Süreniz başladı. Resmin sağ alt köşesine bir domuz gizlenmişti. Sıradaki resim sizi biraz zorlayabilir ama eğer ki keskin gözleriniz varsa gizlenmiş hayvanı hemen bulacaksınız. Resmin içerisindeki gizlenmiş hayvan burada bulunmakta. Peki bunu kimler görebildi? Peki bu doğa fotoğrafı içerisindeki gizlenmiş hayvan nerede bulunmakta? Gizlenmiş hayvanı bulmak için resme dikkatlice bakın. Resmin sağ orta kısmında bir kertenkele bulunmakta. Sırada klasik fark sorularımız bulunuyor. İlk bakışta birbirine tıpatıp benzeyen iki resim arasındaki tek fark nerede bulunmakta? Süreniz başladı ama isterseniz videoyu durdurup resmi dikkatlice inceleyebilirsiniz.
Sarı renkli karakterin kuyruğu bir resimde varken diğerinde yoktur. Peki bu iki resim arasındaki tek fark nerede bulunmakta? Bakalım kimler verdiğimiz süre içerisinde iki resim arasındaki tek farkı bulabilecek? İki resim arasındaki tek fark işte burada. Sünger Bob ve arkadaşlarının yer aldığı bu resimler arasında da tek bir fark bulunmakta. Bunu bulabilir misiniz? Squidward bir resimde varken diğerinde yoktur. Eminiz ki sıradaki resimler arasındaki tek farkı hemen bulacaksınız. Süreniz başladı ama isterseniz videoyu da durdurabilirsiniz. İki resim arasındaki tek fark resmin sol alt köşesinde yer almakta. Mario oyunundan alınmış bu iki resim arasında tek bir fark bulunmakta. Peki ama nerede? Bu küçük farkı bulmanız için süreniz başladı. İsterseniz videoyu da durdurabilirsiniz. İki resim arasındaki tek fark, Mario'nun atladığı yöndeki yeşil kaplumbağanın bir resimde varken diğerinde olmaması. Geldik son fark sorumuza. Sizce bu iki resim arasındaki fark nerede bulunmakta? Süre başladı. İki resim arasındaki tek fark karşınızda. Çılgın Hırsız animasyon filminde yer alan kurgusal karakter Agnes'ın yer aldığı bu görselde yine tek bir fark bulunmakta. Hazırsanız size verilen sürede bunu bulmaya çalışın. Agnes karakterinin yer aldığı bu iki görsel arasındaki tek fark Agnes'ın saçıdır. Son sorumuzda hastane yatağında her yerinde sargı bulunan bir hasta yatmakta. Fakat hasta endişeli. Peki sizce hastayı endişelendiren şey nedir? Karşısında ellerinde şırıngalarla duran iki doktordan hangisi hastayı korkutmuş olabilir?
Hastayı korkutan erkek doktor. Eğer ki dikkatlice fotoğrafı incelediyseniz kadın doktorun kulağının kanadığını fark etmişsinizdir. Ayrıca erkek doktorun şırıngasının içerisinde kan bulunmakta. Erkek doktorun kendisine zarar vereceğini anlayan hasta da korkmuş görünmekte. Beyin kanalının bu videosu bitmiş olsa da diğer videolarımıza gitmek için karşıdaki önerilen videolardan birine tıklayabilirsin. Eğer bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsan da videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutma. Sıradaki videoda görüşmek üzere.